Önemli bir şey olmalı.
Maniş, Aru yavaş yavaş iyileşiyor. Ama ben şu anda daha çok Akşu için endişeleniyorum. Duygularını bize hiç yansıtmıyor. Hep içinde yaşıyor. Bize karşı çekingen olmaya başladı. Eğer bunu daha sakin bir şekilde çözebilseydik bunların hiçbiri olmazdı. Ama biz meseleyi çözmek yerine daha da kötüleştirdik.
Anne, olan oldu artık. Boş ver gitsin.
Nasıl boş vereyim? Kızımızın mutluluğundan söz ediyoruz. Akşu dün konuşmamış olabilir. Ama kim bilir? Belki de Abhimanyu'ya karşı bir şeyler hissediyordur. Ya o ifade edemezse ve biz de onu anlayamazsak?
Anne, dünkü mesele gibi o nişanda bitti, anlasana.
Henüz hiçbir şey bitmedi Maniş. Bu konuları tekrar konuşmamız gerekiyor. Ve biliyorsun, başlangıçta bu düğünü Akshara için düşündük. Aru'nun kafa karışıklığı çok daha sonra oldu. Bak, bu olanları düzeltebiliriz. Akshara ve Abhi'yi evlendirerek her şeyi çözebiliriz. Sadece konuşmamız gerekiyor, o kadar.
Hayır anne, hayır. Lütfen artık olmaz.
Neden olmasın? Bu kadar kibir iyi değil Maniş.
Kibir mi? Gerçekten mi? Birlaların bizimle ne kadar kaba konuştuğunu hatırlamıyor musun anne?
Ama sen de pek kibar değildin. Biz kız ailesiyiz Maniş.
Ne yani, bu çocuğun ailesine bizi aşağılama hakkı mı veriyor?
Büyük baba, nine lütfen ikiniz de sakin olun. Biliyorsunuz bu öfkeyle hiçbir yere varamayız. Önce sakin bir şekilde düşünmeliyiz. Lütfen.
Bu nişan iptal edilmeli. Ben Akshara'ya aşığım. Arohi'ye değil. Ben ne yaptım da sana aşık olduğuma inanıyorsun? Sana bunu kaç defa açıklamalıyım?
Bu karışıklığın sorumlusu ben değilim. O yüzden beni suçlama.
Bu konuları tekrar konuşmamız gerekiyor ve biliyorsun başlangıçta bu düğünü Akshara için düşündük. Aru'nun kafa karışıklığı çok daha sonra oldu. Akshara ve Abhi'yi evlendirerek her şeyi çözebiliriz.
Büyük annenin ya da annemin ne düşündüğü önemli değil. Başka kimsenin fikri önemli değil. Hiç kimse umurumda değil. Sadece senin fikrin önemli.
Daha küçücük mutluluklarıma bile katlanamayan biri hayatımın en mutlu anına nasıl tahammül edebilir söyler misin Akşu?
Üç kişinin hayatı mahvoldu Akşu ve bunu çözmenin tek yolu kalbini dinlemektir. Lütfen bir şeyler söyle.
Sekiz dakika. Hala sekiz dakika.
Bunu kim yaptı?
Ah Tanrım.
Bu uğursuzluğa alamet anne. Ve bugün Diwali demek istediğim...
Neden her şeyi uğursuzlukla ilişkilendirip duruyorsunuz? Bugün Diwali, hiçbir şey olmayacak.
Ah, hadi ama.
Lütfen neden bu kadar olumsuz düşünüyorsunuz? Bugünün özel bir gün olduğunu unutmayın.
Vanş abim haklı. İyi düşünelim ki iyi olsun. Kötü şeyleri unutun. Her şey iyi olacak.
Aru, Aru.
Arohi.
Çok geç olmadan her şeyi açıklığa kavuşturacağım.
Aru!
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 Aru ne oldu?
Aru!
Aru, Aru iyi misin?
Ne oldu canım? Söyle Aru, Ne oldu?
Kardeşim, ne oldu sana? Aru! Aru! Lütfen kendine gel. Hemen bileğini bağla. Kanamayı durdurmamız lazım.
Aru bana kan kaybına izin vermememiz gerektiğini öğretmişti. Ve bugün bana öğrettiğini kendisine yapıyorum.
Ben ve Vanş abi onu taşıyacağız. Biri gidip arabayı hazırlasın.
Ben, Ben gidip arabayı hazırlayacağım.
Hadi.
Burada olması gerekiyordu. Ama çok geç kaldı.
Onunla konuşmalıyım. Sonuçta ondan ne kadar kaçacağım?
Dayan Aru, çok az kaldı canım. Kayrav.
Çok az kaldı.
Kayrav Akshara nerede? Onu arayıp haber vereyim.
Akşu bir iş için dışarı çıktı. Onu arama baba. Araba kullanıyor olabilir. Ben onu birazdan ararım.
Tamam Maniş, hastaneye vardıktan sonra onu ararız.
Hey!
Bu da ne?
Buraya giriş yasak.
Ama...
Efendim hemen hastaneye ulaşmamız lazım.
Bakın, hastane şu an kullanılmaz bir durumda. Çok büyük bir yangın çıktı. Siz iyisi mi şimdilik yaralıyı alıp yakındaki bir hastaneye götürün.
Ne yapacağız şimdi? Ama en yakın hastane burasıydı abi.
Canım, onu bir sonraki en yakın hastaneye götürelim. Hadi gel hemen gidelim.
Aa, evet hızlı olun. Kayrav acele et hadi, çok kan kaybediyor. Aru.
sekiz yüz metre ileride hastane var.
Ah, tamam o zaman onu oraya götürelim hadi ama.
Birla Hastanesi. Buradan sağ.
Ya, e, yakınlarda başka hastane yok mu? Ah, Maniş, Aru.
Aru.
Ah, merak etme canım, çok az kaldı, dayan lütfen hadi.
Doktor! Doktor çabuk gelin.
Doktor!
Doktor!
Canım.
Doktor buraya bakın, kan kaybediyor.
Doktor yok mu?
Aru! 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 Hiç iyi görünmüyor. Bir sorun olduğuna eminim. Ona ne oldu böyle? Bunu kim yaptı?
Üzerine lamba düşmüş. Merak etme, iyi olacak Akşu. Doktor nerede kaldı? Hala kan kaybediyor.
Aru!
Eline dikkat edin, dokunmayın.
Aru! Aru sana bir şey olmayacak Aru. Merak etme, iyi olacaksın. Gözlerini kapatma.
Doktor!
Doktor, doktor,
Efendim, tedavisine başlayın.
Lütfen.
Doktor, doktor.
Nereye gidiyorsunuz? Onu içeri götürsenize.
Doktor çağırın. Lütfen doktor.
Efendim, efendim tedavisine başlayabilmek için lütfen şu formu doldurun.
Doktor,
Kanaması var ve siz bana formu getiriyorsunuz. Bir şeyler yapsanıza. Hemen buraya bir doktor çağırın. Doktor.
Efendim, lütfen sakin olun. Her hastanenin kendine göre belli formaliteleri vardır. Siz lütfen bu formu doldurun. Onun için endişelenmenize hiç gerek yok. Elimizden geleni yapacağımızdan şüpheniz olmasın.
Hey.
E, sakin olun derken kızın halini görmüyor musun? Hasta formalitelerden daha önemli. Bunu bilmiyor musun?
Lütfen, lütfen acele edin.
Formu ne kadar hızlı doldurursanız tedavisine o kadar hızlı başlarız.
Tamam, ver
Doktoru artık çağıracak mısınız siz ha?
Ver, ver şunu, ver.
Çağıracak mısınız?
Aru, Aru.
E, lütfen gözlerini aç Aru. Lütfen.
İçeri götürün hemen.
Efendim, lütfen sakin olun. Anlamaya çalışın. Hastanın tıbbi geçmişini bilmeden tedavisine başlayamayız. Bunu hastanın iyiliği için yapıyoruz. Ona yanlış bir ilaç verirse kötü olabilir.
Tamamdır, hallettim.
Hadi hadi çabuk.
Çabuk.
Yarım saatten fazla oldu. Nerede kaldı bu kız? Arasam mı acaba? Araba kullanıyor olabilir. Birazdan gelir.
Affedersiniz hemşire. Doktor tecrübesiz görünüyor. Başka biri gelsin. Tecrübeli biri gelsin. Arıyor o bak.
Lütfen işimizi yapmamıza izin verin. Doktorlarımız çok iyidir. Merak etmeyin, elimizden geleni yapıyoruz. Siz sadece sakin olun. Bizi böyle engellerseniz hastaya müdahale edemeyiz.
Ama ne diyor bu? Küçük bir olaymış gibi konuşuyor. Ne kadar kan kaybettiğini siz de gördünüz. Büyük bir kaza geçirdi. Ne diyor bu? Benimle dalga geçiyor. Saçmalık.
Amca, amca lütfen sakin ol.
Yanlış bir şey yapmasına izin vermez, korkma.
Her şey yoluna girecek. Merak etme. Doktorlar onunla ilgileniyor.
Amca lütfen otur. Bağırmanın bir faydası olmayacak. Gel şuraya otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.